Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz son 1,5 senedir, hatta 2 senedir faizler üzerinde ciddi bir baskı kurmaya çalışıyordu. Merkez Bankası başkanlarını sık sık görevden aldı ve en son Kavcıoğlu liderliğinde Merkez Bankası faizi %8,5'lara kadar geriletti. Bu politikanın süreceğini söyledi. Faizi indirdik. Bundan sonra da enflasyonu indireceğiz dedi. Hayat pahalılığında ciddi sorunlar olduğunu kabul etti. Bunu bir öncelikli mesele olarak ortaya koydu. Bununla ilgili olarak yöntem olarak da şunu söyledi. Biz enflasyonu indireceğiz. Aslında iktisatçılara baktığımız zaman bu konjonktürde hepsinin aynı anda inmesinin çok mümkün olmadığını savunuyorlar. Türkiye'deki ve dünyadaki birçok iktisatçı. Dolar kuru çok fazla yukarıda değil, 20'lere yaklaşmış durumda. Son birkaç gündür piyasanın açık olduğu son birkaç günde 20'leri zorladığını gördük. Dün gece de bu konuda bir 20 atağı oldu ama şu anda bankalar arası piyasada 20'nin üzerine çıkmış gibi gözükmüyor. Tabii kapalı çarşıda bunun daha üzerinden alım satım yapıldığını söyleyebiliriz. Tabii Türkiye yaz döneminde turizm gelirlerine de sahip olacak. Dolayısıyla yazın bir özellikle dolar üzerindeki baskıyı dağıtma imkanı olacak. Ancak sonbaharla birlikte turizm gelirlerinin kesilmesiyle birlikte ve tabii ki doğalgaz ve enerji faturalarının artmasıyla birlikte nasıl bir önlem seti uygulanacağı henüz bilinmiyor. Tabii seçim sürecinde Mehmet Şimşek'in yeniden Türkiye'ye döneceği, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte çalışacağı eski Ekonomi Bakanı'nın çokça konuşuluyordu. Fakat bu konuda net bir gelişme henüz yok. Kafalarda başka isimlerin de olabileceği söyleniyor. Eski Merkez Bankası Başkanı Yaman Törüner'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kafasındaki isimlerden biri olduğu iktidara yakın basında telaffuz ediliyor. Bundan sonra nasıl bir yol izleyecek? Şu anda görevde olan Hazine Bakanı Nurettin Nebati ile mi ilerleyecek, yoksa Mehmet Şimşek mi gelecek, yoksa başka bir isim, mesela Yaman Törüner gibi bir isimle dünyaya farklı bir mesaj mı vermeye çalışacak? Bunu göreceğiz ancak ilk işaretler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk işaretleri ekonomide çok yaşamsal, çok kritik, çok büyük değişimlerin olmayacağını gösteriyor nitelikteydi.